Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün terbiyeli işkembe çorbası yaptım. Umarım sizler için hazırlamış olduğum videomu büyük bir keyifle izlersiniz. Evet, işkembe çorbamı yapmak için ben yarım kilogram işkembe kullanıyorum. İşkembemi 5-6 saat sürekli suyunu değiştirerek güzelce suda beklettim ve yıkadım. Şimdi işkembemi bu şekilde düdüklü tencereme alıyorum. Ve üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi hiç tuz atmadan işkembemi bu şekilde 45 dakika pişirmeye bırakıyorum. Evet, işkembemi 45 dakika düdüklüde pişirdim. Şimdi bir tabağa alacağım onu. Ve küçük küçük doğrayacağım. Evet, şimdi haşlamış olduğum işkembemi küçük küçük doğrayacağım. Önce şu şekilde şeritlere kesiyorum. Daha sonradan da şu şekilde minik minik doğruyorum. Evet, tüm işkembemi doğradım. Şimdi terbiyesini hazırlayacağım çorbamın. Çorbamın terbiyesini hazırlamadan önce işkembeyi pişirmiş olduğum suyumu bu şekilde çorbayı pişireceğim tencereme alıyorum. Üzerine su ilave ediyorum. Evet ve ocağa kaynamaya bırakıyorum. Çorbamın terbiyesini hazırlamak için şu şekilde bir kase yoğurdumu büyükçe bir kaseme alıyorum. İçerisine bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Yarım su bardağı un ekliyorum. Ve güzelce çırpıyorum. Bir yemek kaşığı da elma sirkesi ekliyorum. Ve bu karışımımı açmak için yarım su bardağı kadar su ekliyorum bu şekilde. Ve güzelce karıştırıyorum. Evet, terbiyemi şimdi de kaynamakta olan işkembe suyumun üzerine ilave edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi suyum kaynadı. Şimdi kaynamış olan suyumdan terbiyeme koyacağım. Terbiyeme en sonunda yarım limon suyu ilave ediyorum. <clears throat> Onu da güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırdım. Bu çok önemli çünkü içinde pütürükler kalmasını istemiyorum. Şimdi kaynamakta olan suyumdan yavaş yavaş bu terbiyemi ilave ediyorum. Aynı sıcaklığa gelinceye kadar. Bir anda eklemiyorum çünkü o zaman kesilebilir. Yumurtalar içinde pişmiş gibi olmasını istemiyorum. Evet. Bu şekilde azar azar alıştırıyorum.
Evet, bakıyorum. Bir kepçe daha koyuyorum. Böylece içinde kesilmeyecek. Evet, şimdi terbiyemi karıştırarak sürekli çorbama ekliyorum. Karıştırmak istiyorum şimdi. Evet, şimdi kaynayana kadar sürekli karıştıracağım bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi çorbam kaynamaya başladı. Altını birazcık kısıyorum. Şimdi 2 diş sarımsak rendeliyorum. Evet. Doğramış olduğum işkembelerimi ekliyorum. Bu aşamaya kadar hiç tuz eklememiştim. Tuzunu şimdi ekleyeceğim. Bu şekilde de bir dolu tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Evet. Kıvamı çok koyu gelirse gözünüze kaynamış su ilave edebilirsiniz. Benimki şu an kıvamı gayet güzel gözüküyor. O yüzden su eklemeyeceğim. Evet, bu şekilde de bir 10 dakika kaynatacağım. Altını birazcık kısacağım. Daha sonradan da servise hazır olmuş olacak. Evet, çorbamı 10 dakika daha bu şekilde kaynattım ben. Gördüğünüz gibi kıvamı son derece güzel oldu bakın. Dediğim gibi kıvamı koyu gelirse kaynamış su ekleyebilirsiniz. Ben şimdi ocağımın altını kapattım ve servis tabağıma alıyorum şimdi. Üzerine de arzu ederseniz benim gibi zeytinyağında yakmış olduğunuz biberli yağ bu şekilde gezdirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi benim işkembe çorbam şu an servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.